Uğur Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz. Ee, öncelikle biz sizlere ekip olarak teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Ziyaretiniz için ben teşekkür ederim.
Büyük keyifte. Ben röportajıma öncelikle Uğur Bey'i tanıyarak başlayacağım. Buyurun Uğur Bey'i tanıyalım. Sektörle tanışmanız nasıl oldu? Buyurun.
Şimdi şöyle, e, aslına bakarsanız ailede ilk ve tekim. Diş hekimi yok.
Evet.
E, sağlık alanında daha ziyade biyoloji alanında ilgim her zaman yüksekti. E, diş hekimliği ise aslına bakarsanız sanat dallarında biraz ilgim her zaman oldu. Bir çizim, e, kara kalem çalışmaları her zaman yaptım. Müziğe karşı ilgim vardır. Artı gitar çalıyorum yaklaşık on iki yıldır.
O ne güzel. Bayağı bir donanımlısınız bu konuda.
E, sağ olun. E, açıkçası yani onu da uygulayabileceğim bir dal, e, sanatla ilgili olan ilgimi de uygulayabileceğim bir dal olsun istedim. Diş hekimliği bu konuda aslında bana hitap eden bir e, dal oldu her zaman ve o yüzden de tercih ettim. Açıkçası şu anda da protetik diş tedavisi alanında e, uzmanlık eğitimimi sürdürmekteyim. E, insanların yüzünde bir gülümseme yaratabilmek, yani istedikleri orada var olmasını istedikleri eseri yaratabilmek. Yani diyorsunuz ki bunu ben yarattım.
Evet.
Ee, bir insanın gülüşünü, e, gülüşüne sebep oldum, gülümsemesine yardımcı oldum. Çünkü e, biz hem sanatçıyız, bir yerde hem psikoloğuz, hem öğretmeniz. Yani pek çok aslında rolümüz olduğuna inanıyorum ve e, değerli hocalarımın da tabii ki bana gösterdiği yol e, boyunca hani bunu uygulayarak
Saygılarımızı, selamlarımızı gönderelim bütün öğretmenlerimize, hocalarımızın hepsine.
kesinlikle, kesin, kesinlikle.
Destekleri, emekleri şüphesiz çok büyüktür. Ben biraz burayı tanımak istiyorum sizlerden. Burada neler yapıyoruz Uğur Bey?
Burada aslına bakarsanız diş hekimliği e, temelinde yapılan bütün işlemleri uyguluyoruz. Yani tabii ki de uzmanlık gerektiren çok ileri, nadir görülen vakalar haricinde. E, ben kendim de bahsettiğim gibi az önce protetik diş tedavisi üzerine uzmanlık eğitimi görmekteyim. Yani dolayısıyla e, laminat vener, zirkonyum, e, full porselen uygulamaları yapıyoruz. E, onun haricinde ileri dişsizlik vakalarında E, implant üstü protezler, implant uygulamaları yapıyoruz. Bu noktada da gelen bir cerrahımız var, uzman bir cerrahımız var. Randevu usulü kendisiyle çalışıyoruz. E, ayrıca şeffaf plak ile ortodonti, yani alignerlar ile Invisalign uygulamasını burada uygulayabiliyoruz. Sertifikalı bir ortodontistimiz var, beraber çalıştığımız.
Ee, çocuk hastalara ben kendim elimden geldiğince çok keyif alıyorum açıkçası. Çocuklarla çalışmaktan da çok keyif alıyorum.
Zordur ama çok çok zordur.
Evet ama aslına bakarsanız o bariyeri bir kere aştığınız zaman, e, iletişimi bir kere kurduğunuz zaman onlar bizden daha basitler. Daha az yorucular yani öyle diyeyim.
Evet, ya bir tıraş olurken bile dişçide zaten çocuklar sıkıntı. <laughs>
Yani evet, e, birazcık aslında onların e, hayal dünyasına girebilmek. Yani bu her türlü insanın tedavisi için. Çünkü burası hak verirsiniz ki ya boş zamanımda nereye gideyim, diş hekimine gideyim demezsiniz. Yani burası insanların çok mutlu, sevinerek hadi gideyim diye gittiği bir yer tabii ki de değil. Hani bunun farkında olarak insanlara tabii ki yaklaşmak lazım. Ben konudan uzaklaşmayayım.
Evet.
Ee, implant e, uygulaması, dental implant uygulamalarını yapıyoruz. Estetik ön bölge dolgu uygulamaları, ortodonti tedavileri, e, kanal tedavisi, e, temel periodontal yani diş eti tedavileri, diş temizliği e, uygulamalarını burada uyguluyoruz. Gerekli teçhizatımız, her şeyimiz var.
A'dan Z'ye diyebiliriz yani.
Kesinlikle.
Ee, biz bu konuda çok bilinçsiz ama biz sıkıntımız olduğu zaman sizlerin yolunu tutuyoruz. Bu konuda tavsiyeleriniz neler?
Maalesef.
İlla bir şey olması lazım.
Maalesef.
Başımızın ağrıması lazım, bir şey olması lazım ki size gelelim.
Maalesef. Maalesef.
Bu bir gerçek. Tavsiyelerinizi dinleyelim. Buyurun Uğur Bey.
Şimdi tavsiyelerimiz aslında şu. Yani biz İskandinav ülkelerine baktığımız zaman şu anda onlar e, büyük bir dişsizliği tedavi etmekten ziyade ben yeni başlamakta olan çürüğü nasıl önlerim ve odaklanmış durumdalar. Biz de o noktaya gelmeyiz. Ama tabii bu noktaya gelmek çok e, kolay bir şey değil. Ciddi bir eğitim ki ben e, örneğin kendi tedavilerimden biraz örnek vermek isterim.
Buyurun.
E, özellikle diş tedavi, diş eti ile ilgili, diş eti hastalıkları ile ilgili yaptığım tedavilerde e, hastaya eğer bir saatlik bir seans ayırıyorsam bunun kırk dakikası belki eğitimdir. Oturup burada hastayla konuşuyorum. Yani çünkü benim şeyi bilmem lazım. Benim burada hastayı getirdiğim noktayı hasta koruyabilecek mi?
Evet.
Yani açıkçası onun önemli.
İnce çizgiler yani aslında.
Tabii ki, tabii ki. Yani e, yapılan tedaviden ziyade onun idamesi ki bu noktada biz hastaya çok bağımlıyız. Yani bir kooperasyon olması lazım, iyi bir ekip e, ruhu yakalanması lazım ve o şekilde ilerlenmesi lazım.
Evet, bir de kulaktan dolma çok şeylere inanıyoruz. Biz kendimiz de uyguluyoruz. Yine bir hata yapıyoruz aslında, değil mi?
Maalesef, maalesef. Yani burada açıkçası
Şunu yaparsak iyi geliyormuş, tütün koyarsak, ispirto koyarsak, yani bunlar aslında çok geride kaldı.
yani evet çok e, özellikle ben Urla'da hekimlik yaptığım için burası tabii ki bir büyük şehre ziyade İzmir'in merkezine göre veya e, İstanbul'a göre, Ankara'ya göre daha biraz daha hani suburban, daha şehir dışı e, kaldığı için o havası hala var. Yani insanlar birazcık e, duyumlara göre de hareket edebiliyorlar. Onu görüyorum. Yani bu gerçi İstanbul'un, Ankara'nın mahallelerinde de vardır. Eminim siz de görüyorsunuzdur.
Evet.
Biz kendimiz de yapıyoruz yeri geldiğinde. Bu noktada biz hekimler yönlendirici olmalıyız diye düşünüyorum.
Evet.
Yani e, çünkü Günceli takip etmeyle yükümlü olan biziz. İşin bilim kısmına hakim olanlar biziz ve sizi yönlendirmeye bu noktada sorumlu olanlar da biziz diye düşünüyorum. Ben bu noktada dediğim gibi diş hekimi korkusu olan veya yanlış doğrular bilen e, hastalarımı mutlaka iyi bir bilgilendirme süreciyle, e, gerekirse yayınlar üzerinden konuşarak, e, onlarla destekleyerek ikna ediyorum.
Evet.
Yani dediğim gibi ben burada en iyi tedavi yapabilirim, en iyi malzemeyi kullanabilirim, en yetenekli teknisyenle çalışabilirim. Ben protez e, uzmanlığı yapan birisi olarak teknisyen diyorum laboratuvar kısmında.
Evet.
Yani hiçbir masraftan kaçınmayabilirim ama idamesini bilmem lazım.
Çok severek yapıyorsunuz ama mesleğinizi. Bence başarınızın en büyük sırrı bu.
Evet.
Yaşıyorsunuz yani. İnsanları mutlu etmek için gerçekten buradasınız.
Öyle olması gerektiğine inanıyorum. Yani meslek dalından bağımsız olarak açıkçası e, mesleğinizi severek yapmak bence burada e, anahtar nokta.
Değil mi? Severek.
Başarılı olmak için.
Hem sevmek lazım hem inanmak lazım.
Tabii ki.
Gelen danışmanlar nerelerden geliyor genelde peki? Uğur Bey?
Hastalarımı kastediyorsunuz sanırım.
Evet.
Yani şöyle, e, tabii artık bunun yaşı ve cinsiyeti kalmadı. Genelde evet, biz erkeklerden ziyade genelde hanımefendiler daha e, biliyorsunuz.
yediden yetmişe de mi herkese?
Zaten ya ondan, ondan ziyade hep böyle bir hani işin birazcık daha felsefesine gittiğiniz zaman aslında kadın daha ziyade estetikle, güzelle ilgili olan kadındır.
Psikolojik zaten. Aa, bayanlar evet.
Güzel olan kadındır. Ama e, erkekler de çok, e, hemcinslerimiz de çok fazla estetik konusunda açıkçası hem bilgili hem de ilgili olmaya başladılar. Yani ve dediğiniz gibi yaştan da bağımsız bu. E, estetik uygulamalar talebiyle gelen çok hastamız var. Yani e, özellikle ön bölge dişler arası açıklıklar, dişlerde düzensizliklerin düzenlenmesi, kapatılması, e, bu yönde taleplerle çok karşılaşıyoruz. E, tabii ki e, ağrılı hastalar, e, acil ağrılı olan hastalarla da ağrı dindirme konusunda da tabii ki onlara çok yardımcı oluyoruz. Bu şekilde, bu şekilde.
Bu şekilde. Peki hedeflere ulaşabildiniz mi Uğur Bey? İstediğiniz yerde misiniz? Bundan sonraki hedef ve projelerde neler olacak?
Ben hiçbir zaman olmak istediğim yerde değilim. Yani şöyle her zaman kendime bir hedef koymuşumdur.
Evet.
Ee, şu anda açıkçası dünyanın gitmekte olduğu şey dijital diş hekimliği. Benim de olmak istediğim yer orası. Şu anda e, teçhizatlarımı tabii ki zaman geçtikçe e, gerekli, tabii ki bunun bir maddi kısmı da var.
Mutlaka.
E, o kısımları da doldurdukça elimden geldiğince o kısımlara da yatırım yapıyorum. Yani e, bir kere mümkün olduğunca pratiğimizden ölçüyü, çünkü sonuçta siz de bir protetik tedavi yaptırdıysanız, ölçü aldırdıysanız bilirsiniz çok tatlı bir tecrübe değildir.
Tabii. Evet. Hiç hatta.
Ee, <laughs> aynen öyle.
<laughs> Bunu söyleyebiliriz.
Ee, yani bunu mümkün olduğunca hem e, burada hasta başında harcanan zamanı hem de çünkü yurt dışından da gelip giden hastalarım var açıkçası. E, düzenli olarak İsviçre'den, Almanya'dan, Belçika'dan gelen giden hastalarımız var.
Ne kadar güzel. Buralardan da tercih edilmek mutlu ediyordur sizi.
Tabii, tabii ki. Yani mail yoluyla, WhatsApp yoluyla iletişim kuruyoruz.
Evet.
Ee, Mesela o insan, siz kendi mesleğinizden pay biçin, yoğun bir insansınız.
Evet.
Ee, bir haftalığına buraya geliyor ve o bir hafta içerisinde ne kadar problem varsa o sorunlara cevap bulmak istiyor. Yani buna cevap verebilir kapasitede olmanız lazım. Ee, imkanlarım dahilinde cevap verebiliyorum. Daha iyi olabilir miyim? Tabii ki de olabilirim. Ve o noktada çalışıyorum da.
Sonu yok. Evet, bence siz yaparsınız. Bir kere inanılmaz bir enerjiniz var. İnancınız var. Ya bütün puzzle parçaları sizde tam yerli yerinde böyle. Ama hep tabii zamana ihtiyaç var.
Teşekkür ederim. Tabii ki, tabii ki.
Zamana ihtiyaç var. Biz bu yolda başarılar dilerim sizlere Uğur Bey.
Teşekkür ederim.
Buradan artık son sözlerinizi alın mı? E, neler aktarmak istersiniz? Son sözlersin. İzmir'e, aslında tüm Türkiye'ye.
Yani e, zamanın gelmesini beklemeyin. E, problemin oluşmasını beklemeyin. E, biz problemi çözmek için buradayız. Ama tabii ki de problemi önlemek, aslında problemin, yani oluşmadan problemi önlemek problemin en güzel çözümü ve en kolay çözümü.
Ve erken teşhis.
Kesinlikle.
O zaman biz de bunları buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim sizlere.
Rica ediyorum.
Uğur Bey, başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun, hoşça kalın.